Garson dükkanı açsana.
Tamam, açayım. Bir dakika. Bunu kapıya takayım. Tada! Artık dükkan tekrar açtım. He. Şimdi birilerinin gelmesini bekleyelim.
Gelin restorana gidelim. Tamam anne.
Girelim. Birileri geldi. Çabuk yanlarına gideyim. Ne istediklerini söyleyeyim sana. Sen de yap.
Tamam.
Evet, size ne vereyim? Dur, menü vereyim, bakın siz. Tamam. Ne yesem acaba? Ben tost istiyorum. İçine sucuk, marul, bir de kaşar peyniri olsun. Tamam, al kızım.
Bakayım. Ben tabağa waffle istiyorum. Böyle kek gibi istemiyorum. İşte waffle.
Tamam.
Bir de ben bakayım. Ben de menemen istiyorum.
Tamam. Ah.
Ne istediler?
Adama bir tane tost, kız çocuğa waffle, annesine menemen.
Tamam. Ben yemek yapma yerine gidiyorum. Önce tosttan başlayalım. Buzdolabından kaşar peyniri, marulu ve sucuğu alacağım. Kaşar, sucuk, bu da marul. Başlayalım. En önemli şeyi almayı unutmuşum. Tost ekmeğini alayım buzdolabından. Tost ekmeğini de aldım. Aa, resmen saçımın aynı rengi. Acaba benim saçım ekmek boyasıyla mı boyatıldı? Neyse. Evet, şimdi gerçekten de başlayabiliriz. Kıt. Geri kalanını buzdolabına koyayım. Kıt. Şimdi sucuğu keseyim. Kıt. Bitti. Tada, tost oldu. Bunu bir kenara ayırayım. Waffle'a geldi. Buzdolabından waffle kekini alayım. Acaba kız bunu bitirebilecek mi? Neyse, yemezse babası da ver. Verir. Bayağı da büyükmüş ha. Demek ki benim saçım waffle değil, ekmek boyası. He. Rujum da ekmek boyası. Şimdi de bunu fark ettim. Wow. Demek ki ekmekten çok şey yapılabiliyor. Ekmek boyaya dönüşür mü? Ya da ekmeğin nasıl boya olur? Ya da aynı ekmek renginde nasıl boya olur? Neyse. Buzdolabından çilek alayım. Ay saçım terledi. Bir saçımı toplayayım da.
Aa, çok güzel gözüküyorlar. Ballı kız bunu löp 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 yiyecek. Çilekleri koydum. Şimdi çikolata alacağım. Dev bir çikolata aldım. Zaten bunu eriteceğim. Eritince az kalır zaten. Sonra üstüne sos gibi koyacağım. Çıt çıt çıt. Çikolata eridi. Çok güzel krema krema oldu dökülünce. Kremalandı. Çikolata soslu waffle'ımız da hazır. Tata. Bunu da bir kenara ayırayım. Şimdi sırada menemen. Biber, domates. Ben yumurta koymuyorum menemene. Ve ekmek. Ekmek, biber. Domatesi de aldım. Malzemeler hazır. Biberin yarısını da buzdolabına koyayım. Çıt çıt çıt. Ekmeği de yanına koyayım. Tada! Hepsi bitti. Garson.
Nolidi, noldi, noldi.
Götürebilirsin.
Tamam. Tepsimi götürdüm.
Yemek gelecek mi? Geliyor kızım. Gel kızım, saçımızı toplayalım. Benimki örgülü, seninki topuz. Oldu. Ben de toplayayım.
Yemekleriniz geldi.
Yaşasın. Bitti.